Fragtist'ten herkese merhabalar. Ben Burak Akbenek, Berat Berkan Topal'la beraber bugün karşınıza Asus'un GeForce G T X bin altı yüz altmışını anlatmak için geldik.
Merhaba.
Bu overclock'lu versiyon.
Evet, O C Edition diye geçiyor.
Evet, şu aralar bunlar çok satıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz işte bin yetmiş, bin seksenden sonra çıkan iki bin yetmiş ve iki bin seksenler biraz daha üst seviye ve, e, alınması zor kartlar oldu ama şu anda, e, alabileceğiniz kartlar daha çok bunlar.
Evet.
Ben de merakla bekliyordum. Elime geçmemişti. Geçtiği gibi de Berkan'a verdim. Hiç göremedim. O tecrübe etti, o anlatacak. Bununla beraber hatta birkaç oyunda üst üste açtık. Çok fazla oyun testi yaptık. Benchmark yaptık. Ben şimdi artık biraz da o anlatsın.
Evet, şimdi e, bildiğin üzere abi R T X kartlar geldi. R T X kartlar e, yeni bir teknolojiyi hayatımıza soktu.
Tabii.
Bu da işte Ray Tracing teknolojisi. Nvidia dedi ki ben bundan sonra kartlarıma G T X değil, e, R T X diye isimlendireceğim. G T X devrini bir nevi kapat-, kapattım dedi. E, ama sonra baktı ki, e, R T X kartlar öyle herkesin de merakla beklediği, herkesin ihtiyacını gören kartlar değil.
Yeteri kadar içerik de yok şu anda.
Evet, içerik de yok. E, zaman oturacaktır belki.
Tabii, tabii.
Uzun vade, orta vadede değerlendirdiğimizde R T X hayatımıza bir şekilde girecektir. Hani o ayrı tartışma konusu belki. Ama bu sürede baktı ki insanlar özellikle orta segment kart ararlarken R T X'ler çok, e, uçuk fiyatlarda kalıyor.
Evet.
Gereksiz kalabiliyor. E, ben burayı doldurmam gerekiyor diye düşündü ki piyasada bir, hala bir G T X bin serisinde rağbette söz konusuydu.
Tabii, tabii ki. İş görüyor.
Evet, yani ben G T X bin seksen kullanıcısı olarak R T X kartlar duyurulunca direkt dedim ki heh, tamam, benim kartlar bir üç yıl daha ömrünü devam ettirecek dedim yani.
Tabii.
Çünkü gerçekten öyle bir durum söz konusu oldu. Nvidia da bunu fark etmiş olacak ki ben dedi en iyisi insanların da alabileceği <laughs> birazcık daha makul fiyata, hani R T X'i aramayan insanlara bir kart çıkartayım.
Hı hı.
Ve, e, G T X adına da geri dönerek yine R T X kartların içerisinde bulunan, e, Turing, e, çekirdeklerini kullandığı ama G T X olan ve dediğimiz gibi Ray Tracing ve yeni tek tanıtılan diğer bir teknoloji D L S S teknolojilerini barındırmayan, desteklemeyen bu G T X, e, on altı serisi diyelim.
Hı hı.
Nvidia burada biraz değişik bir isimlendirme politikasına gitti ve, e, hani bin yüz altmış falan demek yerine bin altı yüz altmış ismini verdi. bin altı yüz altmış ve bin altı yüz altmış Ti çıktı. Bizim elimizdeki ürün de bin altı yüz altmış. Asus'un Phoenix, e, diye isimlendirdiği bir modeli.
Hı hı.
O C Edition takısını da barındırıyor. Ama o birazcık, e, kullandığınız bu, e, Asus'un, e, Tweak programı var. E, O C ayarlarını yapabildiğiniz, overclock yapabildiğiniz program. O programın içinde yer alan bir profil abi.
Hı hı.
Yani siz bunu, e, bilgisayarınıza taktığınızda Nvidia'nın zaten, e, fabrika çıkışında direkt vermiş olduğu işte bin beş yüz otuza bin yedi yüz seksen beş çekirdek hızları.
Hı hı.
bin beş yüz otuz temel hız, e, bin yedi yüz seksen beşte turbo boost hızı.
Hı hı.
Zaten o şekilde çalışıyor.
Hı.
Bu O C mod açarsanız bir otuz megahertzlik artış yapıyor.
Hı.
Ya bu dediğim gibi bunu siz kendiniz herhangi bir O C programıyla
beş F P S falan fark ediyor o zaman.
yani o kadar oyundan oyuna değişir. Yani otuz M S gerçekten, e, neredeyse kifayetsiz bir artış.
Hı hı.
Yani birazcık, e, olsun diye o, <laughs> olmuş bir şey.
Hı hı.
E,
Bir de muhtemelen kartın tasarımından dolayı çok da fazla zorlayamıyorsun.
tabii tabii zorlayabileceğiniz bir kart değil.
Tek fanlı çünkü.
Tek fanla sessiz çalışan bir e, e, kart olmasına rağmen e, tabii çok yüksek yük altına girdiğinde ciddi oyunlarda e, ben
Dur oraya geleceğiz. Şeyden başlayalım mı abi oraya gelmeden?
tamam.
Ee, bir dışından başlayalım. Nesi var nesi yok.
Dışında tabii başlayalım abi. Mesela üç tane e, monitör destekliyor. Aynı anda üç monitör bağlayabilirsiniz.
Neler var?
E, D V I var, H D M I var, DisplayPort var. E, D V I'ye yer vermeleri bence güzel bir ayrıntı olmuş. E, evet, bir de e, öyle de olsa mesela ben DisplayPort'u bozuldu e, monitörümün.
Eski monitörünü kullanabilirsin.
E, yüz kırk dört hertzlik bir monitör. H D M I'den alamıyorsunuz. Yine D V I'den alabiliyorsunuz yüz kırk dört hertz'i.
Hmm. Hmm.
Gerçekten D V I hayat kurtarıyor. Ben olması taraftarıyım, e, D V I'nin. üç tane dediğim gibi girişe yer vermiş. İşte bu kartlarda e, orta segmenti temsil ettikleri için yine S L I köprüleri yer almıyor.
Hı hı.
E, sekiz pinlik güç girişi var ve, e, yüz kırk, e, yüz kırk wattlık bir, e, pardon yüz yirmi wattlık bir T D P değeri var.
sekiz pinlik güç girişi var. Güzel. T D P değeri var.
Ben de bu değeri gerçekten yük altında gördüm.
Yani güç tüketimi.
Evet, güç tüketimi var.
E şey de güzel mi? Yani atıyorum çok alengirli bir e, güç kaynağı olmasa bile bunu takıp kullanabiliyorsun.
Tabii tabii. Zaten sekiz pin giriş aşağı yukarı yani birçok vardır.
Hepsinde var kesin.
Ama tabii ki siz e, şey dikkat edin.
Tabii tabii.
E, yani amper çıkışı çok önemlidir. E, yani her power supply'e her ekran kartı takılmaz. Giriş olsa dahi. E, bu biraz daha ayrı bir konu zaten ama e, değinmiş olalım.
Evet evet.
E, ama sekiz pin varsa da büyük ihtimalle zaten destekliyor demektir. Zaten en az dört yüz elli watt'ta bir tavsiyesi var.
Tabii.
dört yüz elli watt'ta zaten çok e, küçük bir rakam yani artık e, günümüz için.
altı gigabayt RAM var. O çok hoşuma gitti.
altı gigabayt yüz doksan iki bit, evet, G D D R beş, e, RAM'leri var.
Hmm.
<clears throat> E, bu kısımda böyle. Onun dışında dediğim gibi çok sade bir tasarımdan bahsedebiliriz. E, tek fan, e, bu şekilde bir tasarım söz konusu.
D X on iki desteğimiz var. O zaten olmazsa olmaz.
Tabii DirectX on iki, Ansel vesaire. Yani R T X ve G T X on serisinde bulunan birçok zaten şey mevcut. Sadece Ray Tracing ve D L S S yok.
Bir de şey güzel, e, küçük bir kart. Yani küçük kasalara çok uygun.
Küçük bir kart tabii. Küçük kasa kurulumlarına çok uygun. Evet.
İşte orta kasalara uygun. Çok fazla yer kaplamıyor.
Evet, özellikle böyle, e, salonunuza böyle PlayStation, e, neredeyse PlayStation kadar ufak kasalar falan yapacaksanız çok, e, müsait bunun için. E, dediğim gibi gayet başarılı çalışan bir kart bu soğutucuya rağmen. Bu soğutucu çünkü e, şu anda bu kart ortalama bin yetmişe, e, denk düşüyor abi. Ona rağmen, e, başarılı bir, e, hani
Hmm. bin yetmişin biraz üstü mü?
yok, biraz altı.
Hmm.
Biraz altı. Çok az, hani, e, dediğim gibi hani böyle çok şey yap, e, kişiden kişiye değişir o alt olma durumu.
Hmm.
Yani beş on F P S oyundan oyuna değişiyor işte.
Hmm.
Öyle söyleyeyim genel olarak. bin seksen var bende. Onunla bir şöyle küçük bir kıyas yaptım. Ee, yani böyle minimum on F P S arası bir fark oluşuyor onunla da. Yani En düşük fark on F P S.
Hı hı.
Onun üstünde çok az çıkıyor. Ama zaten şöyledir. Yük-, e, bu ekran kartı olayında da şöyle bir şey var abi. E, diyelim ki bin seksen p'de, biz tabii testlerimizi bin seksen p'de de gerçekleştirdik. Diyelim ki yüksek bir karttan söz ediyoruz. G T X bin seksenden, bin seksen Ti'den söz ediyoruz diyelim ki veya iki binlerde olabilir. Bu kartlarla kıyasladığınız zaman bu kart bin seksen p'nin hakkını veren bir kart.
Hı.
Ama o kartlar daha yüksek çözünürlükler için tasarlanmışlar.
Tabii.
Dolayısıyla farklar, esas fark yüksek çözünürlüklere çıkıldığında ortaya çıkıyor.
dört K'lara çıktığı zaman.
İşte bu kart dört K'lara, iki K'lara çıkıldığında onlara yetişmekte biraz daha fazla zorlanacaktır.
Hı.
Ama bin seksen p'de zaten işin içerisine özellikle güçlü kartlarda işlemci darboğazı devreye giriyor.
Hı hı hı.
Çünkü bin seksen p'de ekran kartı hani kendini yerinden bile kaldırmadan çalıştığı için yüksek bir ekran kartı için konuşuyoruz.
Tabii.
İşlemci yetişemiyor zaten ona. Dolayısıyla bin seksen p için bu tip kartlar çok daha ideal şu an günümüz için. Ha, burada ne devreye girer? Ben oyuncuyum, ekran kartı alacağım. İşte neye bakayım? Ona da bakmayacaksam. Şuna bakacaksınız. Yüksek F P S ve elinizde eğer yüksek F P S'yi gösterebilecek bir monitörünüz var mı?
Hı.
Elinizde yüz yirmi ve üzeri bir monitör var diyelim. Bu, e, ekran kartıyla birçok oyunda medium high aralarında özellikle rekabetçi oyunlarda yüz F P S üstü alırsınız ve bu da size bir fark yaratır.
Hı. Peki hangi oyunlarda denedin bunu? Hangisinin testini yaptın?
Birkaç tane oyun vardı elimde şu anda halihazırda. Onlarla denedim. Bunlardan bir tanesi Metro, e, Exodus.
Hı.
E, Exodus'da denedim. Ultra ayarlarda öncelikle ele aldım. E, genelde zaten bir ekstrem ayarı var. O biraz gerçekten ekstrem kalıyor. E, G T X bin sekseni bile bayağı ağlatıyor o seviye.
Ya şöyle bir şey de var. Metro e, hala çok e, optimize edilmiş bir oyun değil.
Edinmiş bir oyun değil. Zaten dediğim gibi ultra ayarlarda kırk elli alıyorsunuz ama bazı yerlerde, e, böyle drop değil.
Drop oluyor.
Drop zaten kırk aşağı yukarı.
Hı.
Yani dur drop halini aldım ben.
Hı.
Yani en düşük dolaylarını söylüyorum. E, aniden altmış yetmişe çıktığı yerler var. Yani böyle görüntünün daha az olduğu, partiküllerin daha az olduğu yerlerde.
Hı hı hı.
Yani bu dolayısıyla neye sebep oluyor? Anlık böyle kırk elli normalde mesela standartınız ama altmışa yetmişe çıktığı sahneden sonra aniden tekrar kırka düşünce o ciddi bir kasılmaymış gibi hissettirir.
Hı.
Yani bu da biraz tabii can sıkıcı olabiliyor. Ultra ayarlarda bu şekilde. Ekstrem ayarlara geçtim. Bir de orada bir göreyim dedim. Gerçekten ekstrem ayarlarda da muazzam görünüyor oyun. Ee, orada da artık otuz F P S'ler, otuz beş F P S'lere kadar düştü. Ee, ama tabii derseniz ki ultra ayarlarda kırk elli oynayacağım ama burada otuz beş falan oynarım. O da tercih meselesi. Ee, high ayarlarda tam olarak istediğimiz, arzu ettiğimiz performansı alıyoruz.
Zaten.
altmış üstü artık neredeyse yetmiş F P S'leri gören yer yer bir performans oluyor. Çok daha stabil. Önemli olan da zaten bence stabil olmasıdır.
Hı. Tabii tabii kesinlikle.
Ee, en stabil performansını da Metro için high ayarlarda aldık diyebiliriz. Yine bin seksen p'de olduğunu da söyleyelim. Witcher üçte yine, e, test ettim. Eskimeyen bir oyun.
Evet.
Herkesin hala, e, dönüp dönüp oynadığı bir oyun. Ve grafikleri hakikaten harika. Ee, onda da her şey full ayarlarda. Hiçbir şeyi kısmadık. Zaten ekrana getiririz burada hangi ayarları yaptığımızı.
Yine bin seksen p'de de burada minimum kırk beş F P S'yi gördüm. E, altmış F P S'ye nadiren çıkıyor ama dol-, e, genelde elli dolaylarında geziniyor, e, bu şeyde de, oyunda da.
Hı.
E, son zamanların tabii, e, çok oynanan oyunu Apex Legends'da denedik.
Evet.
E, bir multiplayer yap oyunu, yani daha doğrusu <laughs> maça girdik, <laughs> oynamaya çalıştık <laughs> ama oynayamadık ama olsun, elimizde en azından veriler var.
Tabii tabii derdimiz o.
Onlar da işte evet. Yani medium ayarlarda, e, mutlu ediyor.
Hı.
E, medium ayarlar tam olarak rekabetçi oyun oynamak ist-, e, isteyenlerin, oyun oynamak isteyenlerin, e, beklediği performans yüz F P S üstü alıyorsunuz.
Hı hı.
Yani elinizde yüz kırk dört hertz monitör var diyelim. Çok rahat bir şekilde hani, e, yüz yirmiyi falan da belki kitlersiniz. Hani tercih sizin. Çok rahat al-, veriyor o performansı.
Full.
E, full de altmış F P S'nin altına düşüyor.
Ha.
Evet, yukarıda gezdiği ama Apex'te de öyle bir şey var, enteresan. Çok oynuyor.
Bir de Apex de optimize değil.
O da iyi değil şimdi yani. Onu da evet.
Ama bunlar size bir bilgi, bir fikir verebilir.
Evet, fikir verebilir.
Başka?
Ya bence zaten rekabetçi oyunları full ayarda oynamaya çalışmaya gerek yok.
O ayrı bir video konusu.
Evet, kişisel tabii bir şey ama bence öyle. Ee, ama tabii öyle de değerlendirmek doğru olmaz. Biz bilgiyi veriyoruz sonuçta. Assassin's Creed Odyssey, e, full ayarlarda, e, bunu direkt benchmark yaptık.
Oo, evet.
E, full ayarlarda yine dediğim gibi her şey full yani. E, anti-aliasing'ine kadar hiçbir şey kısmıyoruz. Sadece bin seksen p'de. Minimum yirmi dokuz, max doksan altı vermiş. Yine bir başka optimizasyon özürlü <laughs> oyunumuz daha yani bu demek oluyor.
Hmm. Ortalaması iyi.
Ortalamada elli üç çıkıyor. İyi, gayet iyi. Bir iki ufak ayar yaparak altmış F P S'yi çok rahat stabil hale getirebilirsiniz.
Tuttururuz. Tabii tabii.
Ee, Battlefield beş benim en çok üstünde durduğum oyundu.
Evet, benim de en çok oynadığım oyun Division'dan önce hala oynuyorum.
Ee, çok sevdiğim bir oyundur. Evet. Ee, medium ayarlarda yüz yirmi F P S yine burada görebiliyorsunuz.
Süper.
Ee, dediğim gibi rekabetçi bir oyun. Ee, multiplayer'da denedik yine biz de bu, e, testler için.
Hı hı.
Ee, yüz altına hiç düşmedi.
Hı.
Belki çok zorlarsanız, çok anormal böyle patlama çatlama, yani şimdi ben oynadım bayağı bir maç çıkardım. yüz altına pek düşmedi. Ama çok zorlarsanız belki düşüyordur ama gerçekten oyun stabil. Önemli olan da bu. Full ayarlarda da yetmiş seksen arası gene çok güzel bir performans abi.
Hı hı hı.
Ama benim tavsiyem, ben mesela oynarken yadırgıyorum. yüz F P S oynadıktan sonra yetmiş seksene dönemiyorsunuz. Özellikle multiplayer için konuşuyorum.
Peki.
Ben yadırgadım. Dedim ya yetmiş seksenle oynanmıyor.
Git dedin. Ya bir daha.
Git medium'a aynen. <laughs> Hatta daha iyi performans çıkardım yani medium'a gel-, geldikten sonra.
Başka son Devil May Cry beş.
Ee, bir de Devil May Cry beş ile oyun denedik. Evet, full ayarlarda genel olarak seksen üstü. Ee, bazı mesela ara sahne gibi giriyor. Onun ara sahnesi de oyun için olduğu için orada böyle yakın çekim falan oldu.
Evet.
altmış F P S düştü ama o sayılmaz yani.
Ama o zaten fixleniyor oraya. Tabii tabii o sayılmıyor.
Pek sayılmaz o. Zaten oyun şeyi çok iyi. Akıcılık denilen kısmı çok iyi olduğu için e, bir de rekabetçi single player oyun oynuyorsunuz. Hani bu düşüşler sizi rahatsız etmiyor. E, genel olarak bu şekildeydi abi. Ha bir de üç D Mark, evet üç D Mark'ta bir test aldık.
Benchmark attın mı? Evet, o önemli.
E, puanımız da beş bin dört yüz otuz iki çıktı.
Hmm.
Bu şekilde genel olarak. Dediğim gibi e,
Ee, şey söyler misin? üç D Mark attığın sistemin özelliklerini, işlemcini, RAM'ini?
işlemcim altı bin yedi yüz K. Ben onu dört nokta beş gigahertz'e overclock ettim.
Tamam.
Normalde standartı dört sıfır olan bir işlemci.
Intel'in.
Evet. Ee, on altı gigabayt bin sekiz yüz, e, iki bin sekiz yüz altmış altı D D R dört RAM'im var. Ee, onun dışında ne lazım olur?
Hard diskin.
Hard disk, e, bunları hard disk'te denedim. S S D'm var ama S S D'imde yer yoktu. <laughs> Zaten bu oyunların çoğu hard diskimde yüklü.
Hı hı. Tabii.
E, şey, e, Seagate'in, e, standart Barracuda bir hard diskim var.
Ha. Benchmark'ı da mı orada, orada attın o zaman?
E, benchmark hayır. O masa üstünde kurulu, C'ye kuruluydu.
Hı.
O dolayısıyla S S D'ye kuruluydu.
Tamam. Tamam. Önemli olan o.
E, evet, onu oradan yaptım. E, başka bilgi burada. Anakartım Asus. E, <laughs> o önemli değil.
Önemli değil o kadar. Tamam.
Yani,
Hayır, anakartın Asus olması önemli tabii de e, önemli olan S S D benchmark'ta o bakımdan önemli.
yani anladım, anladım. Yo, S S şeyi, benchmark'ımızı S S D'den yaptım.
S S D'de attın. Tamam, peki.
Evet.
Ee, o zaman söyleyecek başka bir şeyimiz yok herhalde. Fiyat kısmına gelelim.
Fiyat da şu anda yeni çıktı. Fiyatı gerçekten hani böyle aradığınız zaman bulamayabilirsiniz yani.
Hmm.
Çünkü bin altı yüz altmış Ti önce geldi bir piyasaya. Sonra da bin altı yüz altmış geldi.
Hı.
Asus'un e, Türkiye sitesine girdim. Hakkında bilgi bile yok. Globale bakmak gerekiyor.
O zaman şey yapalım. Ee, biz açıklama olarak onu videonun altına yazarız.
Tekrar güncelini yazalım ama fiyat olarak gelen yerlerde baktığım kadarıyla iki bin bandında, bin dokuz yüze falan da esneyen var.
Hmm.
Ama birazcık daha e, tam girsin pazara, belki değişik fiyatlar olabilir.
Asıl bilgi bence açıklamada okuduğunuz bilgi olacaktır.
Evet, açıklamaya ekleyelim, daha faydalı olur. E, bu şekilde genel olarak.
Aynen öyle. İyi peki, bayağı bir şey anlattık sanırım. Bayağı test yapmışsın, ellerine sağlık.
Evet.
Aynı anda son sorumuza gelelim. Kaç oyun açabildin?
Ya şimdi aynı anda şöyle söyleyeyim, beni RAM engelledi. on altı gigabayt RAM'im var.
Hı hı.
Oyun açtıkça e, RAM doluyor.
Tabii.
Ve oynadıkça o RAM dolmaya da devam eder.
Hı hı.
Onu da belirteyim. on dört on beş gigabayt doldu. Ben Metro Exodus'da Battlefield beşi aynı anda açtım. Ve Battlefield beş de üstelik single'daydı.
Hı.
Eğer online açsaydım muhtemelen daha da fazla e, darboğaz yapacaktı.
Hı hı.
Bu iki oyunu e, az önce söylediğim ayarlarda, ikisi de işte e, high, medium ayarlarda geçiş yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Alt tab'la geçtin.
Alt tab'la geçtim, hiç problem yok. Yani benim sistemimde problemsiz.
Kaç F P S gördün?
F P S'lerde bahsettiğimiz F P S'lerin haricinde sadece droplar oluyor.
E, normal ama yani.
Droplar oluyor.
Sistemini kastırıyorsun.
Evet, droplar oluyor. Ee, bu da tamamen şeyle alakalı. Dediğim gibi bellek dolduğu için sistem muhtemelen oyunu çalıştırdığı, e, daha doğrusu oyunu çalıştırdığına gitmez.
Tabii.
Windows'un yüklü olduğu yere gider, S S D'ye gider. Sizde S S D yoksa o droplar daha ciddi olur.
Sana şöyle söyleyeyim o zaman. Muhtemelen e, senden almak istediğim cevap şu olacaktır. Aynı anda iki oyunu çalıştırdı. RAM limitin olmasa belki bir üçüncüyü daha, bir free to play'i falan.
Tabii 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 açarsınız. altmış dört gigabayt RAM'iniz olsun. Oyunda dört tane oyun açarsınız. Gezersiniz. Drop da biraz RAM'e bağlı. Tabii işlemciye bağlı. Aslında bütün burada önemli faktörlerden biri o. Ama işlemci bir sıkıntı ise işlemciden ziyade dediğim gibi benim RAM.
Berkan kaç G T A beş açar?
Kaç tane G T A?
Bu sistemde beş tane açar mısın?
<laughs> Ee, ya G T A beşi zaten bir kere açabiliriz. <laughs> Ama arkasına birkaç tane daha oyun açarsın.
O soru öyledir ya, kaç G T A açar?
Ha yani e, G T A ile Metro'yu bilmem neyi hepsini açar ya, Battlefield'ı. Aynı anda üç dört tane açar.
Mesela birinde öldünüz, tekrar yüklemesini beklerken öbürüne gelip öbürünü oynamaya devam edebilirsiniz.
Zaten artık G T A öyle çok üst düzey bir oyun değil abi.
Biliyorum biliyorum, o soru fikstir ya, kaç tane G T A açar?
Ha, yani fixtir de yani onu bırakın abi. Metro'yu sorun mesela. <laughs> Çünkü artık Metro daha sıkıntı bir oyun yani.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Peki diline sağlık.
Rica ederim.
Eğer sorunuz varsa her zaman her videonun sonunda söylediğimiz gibi lütfen aşağı yazmayı ihmal etmeyin. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağımızı biliyorsunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.